Rahat ol ve oyun benim kontrolüm altına. Bak tacımı da alırım. Tacım nerede tacım? Tamam, şampiyon benim. Aa, pompacı kim?
Benim.
Tamam.
Muti muti.
Başlıyorum abi. Tamamen tirak, tamamen oyun istiyorum. Tamamen okey. Başka da bir şey yok yani.
Yeah.
Ya ananı. Yok ya, yeter ya. 5, 4, 3, 2, 1. Öldürmedi lan beni. Enteresan. Değişik bir teori.
Adım çıktı 9'a, inmez oldu 8'e. Gözlerim.
İki orospu yan yana. Dur. Abi görev asılabilir miyiz? Görevleri asılalım. Haydi yağlaya basılalım. <laughs> Hadi beyler, daha hızlı, daha seri.
Sus lan.
Muti sana diyor Muti. Yağlı oğlum biraz.
<laughs>
Yağlıyorum, getirin oradan uzatın bana.
Geliyorum admin odasına.
O yana da bu yana da salla. Emir çevir
Ben de geliyorum, ben de.
Salla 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 titre. Ne kadar sallarsan salla da.
Ya oğlum kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bak bu oyun değil ama. <laughs> Hard dedik de o kadar olmasaydı yani. Ya niye kırın benim ya? Ya git. <laughs> Kışı kışı lanet. Oğlum benim ölüm bile iş yapar. Yok oğlum, ben impostor olmam lazım. Hayır oğlum, impostor olmam lazım. Hayır, benim kesinlikle impostor olmam lazım. İmpostor. İmpostor olmaya uyuyamam. Uyuyamam, sikerim PlayStation'ı şimdi bir amına koyayım. Çocuk gibi takıldınız PlayStation'a.
Abi,
Yağlamışlar İslam abi. Kayışlamışlar, kayışı çıkarmışlar.
Ya.
Communication'da buldum. Haberiniz olsun.
Beyler, beyler lütfen karımı öldürmeyin artık.
Hiç kimseyi görmedim.
Acı çekiyorum.
Adamı acık oyun oynasın be amına koyayım.
Yarrak yemeden acı çekiyor.
Karımı öldürmeyin artık. Nerede buldunuz adamı? Ölüyü nerede? Karımı nerede buldunuz?
Abi yarrak.
Communication dedi ya.
Sikinde mi
Communication odasında porno izlerken bulmuş.
Spikes çok iyi biliyor. Anlat sizi Spikes.
<laughs> Yarrak kafa. Şimdi siktir it yat aşağı amına kodumu sana.
Abi kim abi?
Diğerden ninja arkadaşlar bitti.
Ya bir git inançlı ya. Hayır ya.
Ya Ninja zaten.
Ya abi değilim.
4 gündür
Vallahi 3 elde taşıyorsunuz zaten.
Tamam sen.
Ne 4 gündür impostor. 3 elde taşıyorum abi basmayın artık.
Evet, hani sen diyorsun ya.
Ya ben bu oyunu hala halledeceğim. Ben impostor olacağım.
Ay, neler neler.
Bu arada aptal Bordo'dan şüphelenmiştim ben lan. IQ'su yok ya.
Niye kapatıyorsun yarrağın elektriği? Götüne mi sokacaksın?
Lan ne alakası var?
Abi ben mi kapatıyorum abi Allah için ya.
Spice yazsana üzerine.
Ben bugün rengi değiştirmeyeceğim ha. Oğlum kırmızıya geldiği zaman üst üste görüyor. Ben ciddiyim geldiği zaman.
Ninja öldürdü abi. As direkt öldürdü.
Lan oğlum hayır asmayın da oyun beni asla bitsin lan seri. Benim beni asla bitsin.
Abi ben değilim diyorum.
Lan oğlum ninjası benim diyorum.
Ya beyler bak.
Abi kendisi söylüyor zaten.
Bak beyler.
Aslında bitsin ya.
Oğlum benim vuran adamı ben görmedim mi?
Komik değil miydi? Bu yaptığı bir şey komik değil miydi?
Ya ben vurmadım abi.
Tamam şey at, spor yazsın hemen geçelim diğer oyuna. Tamam.
Abi spor değil Ege abi amına koyayım.
Ben değilim lan.
Nasıl?
Lan Ninja
Kaydım oğlum başta.
Ya ben değilim abi değilim değilim.
Kerim ben DJ'ye verdim ya.
Herkesin beyni
Abi ne alaka?
Bu o kadar komikti ki chat kaka tufana girdi. Hala ha ha yazıyorlar. Yani o kadar şu an hala ha ha yazıyorlar.
Arda bu arada Ninja'yı görmemiş olabilirim he.
Ninja oy ver bak vallahi.
Senin kafanı sikerim Ninja.
Yani 140 saniye herkes sana oy
Hala yıkılıyor chat maşallah.
Ninja kilitlenim abi. Nasıl kilitleniyor? Beni kilitlemişler.
Mizaj.
Ben Ninja'yı kilitledim abi. Ben Ninja'yı
Ya Ninja bak. O küçük kafanı fanyaslara sürterim sen çabuk ha.
Vallahi delireceğim ya.
Ebenin amına değildir. Piç.
Ebeğin amına delir piç. Çok ayıp Gökhan Bey. Sadece amına karlar yazsın. Oğlum o değil bir de yemin ediyor bu cot tanesi. Yemin ederim ki ben değilim diyor. Allahsız.
Münafık seni.
Ben
Münafık diyor. O yani böyle bir şey olamaz. Hani insanlara münafık deme lan. Günahtır.
Gerizekalı. Split de yemin ediyor benim diyor amına koyayım, mal amına.
Vallahi benim diyor bir de amına kodum sürpriz.
<laughs> Ayrı bir terör için. Vay ananı avradını sikeyim ya. Yeter ya. Yeter ya.
İşte oldun mu imposter artık? Başladın mı
İnternette
Verdi mi imposter?
Yo.
Abi.
Yo. Yo.
Abi ben düğmeye basmaya gidiyorum abi İslam'a basalım.
Yo. Yo.
Bak direkt elektrik kesti bak.
Oğlum ben. Ulan ben değilim ya.
Ben açıyorum da bir de.
Kim ben buraya bir de geçti.
Açtılar abi.
Gel buraya gel.
3, 2, 1. Zık.
Bu arada piçi katil bu arada.
Ne alaka, burada 10 kişi var burada.
Ne alaka ya? Ne alaka?
Gel abi.
Burada ölü yok. Ayıp olur ya. Ya ben ne yapacağım ya?
Oğlum ne oldu?
Abi ne oldu? Kim? Aa götünü sıkmışlar.
Gökhan abi öldürdüklerini gördüm.
Gökhan ölmüş.
Kim gördü?
Sen Gökhan abi nerede buldun?
Ne var?
Aa dur bekle bir şey diyeceğim. Bir dakika. Ben ölü neredeydi Spikes? Ölü neredeydi?
Oğlum
Ölüyü bulmadım abi bak. Ben şimdi direkt impostor bulacağım. Ben, sen, Sprit, Ege abi aşağıdaydı.
Ben de
Yanımıza da Bordo sonradan geldi.
Ben de vardım.
Bir de Ninja geldi.
Yo, ben full içinizdeyim.
Geriye tek Arda kalıyor. Arda impostor.
Arda yaz, Arda yaz. As Arda.
Arda impostor.
As Arda. As. Aa topu as, as topu, topu as.
Ben boş yapmayın.
Aç şu topu.
Kafasını sikeyim. Beyni yoktu.
As topu.
Yavuz sadece
As şu topu amına kodumun topu.
O 3 gram
Lan bir tane top vardı. Böyle sertti, siyah beyazdı.
Oğlum, orada Hasan da yoktu.
Surata geldiği zaman, surata geldiği zaman acıtırdı. O topun adı neydi lan bilen var mı? Mikas mı? Milkax. Yok, Milkax.
Sorda sor bakayım.
Milka, Milka.
Orospu çocuğuna bak ne
Ha, Mikasa, Mikasa. Amına kodumun Mikasa'sı. Sen var ya hayatını sikiyorum.
Ты чё, с девчонками гулять ушел? Ты меня не позвал. Ты же вроде обещал, мы договорились.
Split katil.
Bordo biliyordu.
Abi ölüyü ben buldum. Ve önümden geçen kişi, önümden geçen kişi, önümden geçen kişi, önümden geçen kişi, önümden geçmekte olan kişi, önümden
Hasan.
Bordo.
geçiyordu ki, karanın içine giriyordu ki, onu gördüm ki, onun adı ki, o adamın adı ki, şudur ki, o adam Ninja.
Hadi.
Ver.
Hasan abi ben Split Ofisteydik.
Ninja'ymış arkadaşlar.
Ofisteydik.
Oğlum bir şey
Ninja.
Ver Ninja abi.
Beni bir dinleyin.
Ofisteydik
Beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin. Ege ölü ya. Ege Bordo dedi ama. Ege infoyu verdi zaten. Ben mi yanlış?
Ya abi
Ege Bordo dedi oğlum.
Hasan dedi.
Aa, mordo o zaman. Bordo, mor, bordo mu?
Bordo oğlum. Oğlum Ninja
Evet arkadaşlar oylarınızı şimdi Bordo'ya verin.
Ege Bordo dedi oğlum. Salaksınız oğlum. Çocuğu boşuna açtınız orada.
İslam abi Bordo'yu kitle abi. Direkt kitle ölmem. Vallahi ölmem.
Ben
Ölmeyebilir bu arada. Bordo
İslam abi Bordo'yu kitlesin abi. Vallahi
Ninja Bordo'ya ver.
Rammus değilim, Rammus değilim.
Ninja.
Nasıl kilitleniyor ki bu arada?
Oylama sıfırlanıyor.
Değilim, değilim.
Tamam Ninja pompacıya ver.
Katil Amına koyayım ya.
Ninja pompacıya ver.
İslam abi bir dakika bir dakika.
Ninja pompacıya ver.
Şu İslam abi benim elimde. Abi bak benim.
Abicim Ninja.
Yukarıda chat yeri var ya, Bir dakika.
Pompacıya ver.
Abi dur. Abi kaç elle asılıyorum artık lütfen dur.
Bıtı
Bak şu chat yeri var ya.
Lan bu cüre Sprit katil.
Chat yerine bir kere dakika, dur bir, dur.
Ninja bordoya ver. Bordoya ver.
Bir şey diyeceğim.
Bordoya ver.
Ne anlatıyor?
Asılmayacak yine. Herkes bana verdi. Herkes bana verdi. Bir dakika. Bir konuşayım.
Hasan sen bu Ninja'ya mı verdin?
Bir dakika. Sus bir. Abi dur bir sus.
Ninja ben sana vermedim oğlum, Muti'ye verdim.
Ya dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir
Bana mı verdin? Oğlum ben
Ninja artık oy ver Ninja.
dur. Konuşayım. Allah için konuşayım.
Ninja oy ver Ninja.
Allah için konuşayım. Bir dakika sus be. Chat sesi var ya İslam abi sadece yukarıda. Ona bas abi. Onun altında bir tane çik var. Ona bas. <laughs> Oradan Banla abi çikle.
Ne diyorsun lan sen? Siktir git lan. Sus lan.
Bak bak çikle bastım yapın abi lütfen çikle basın bak siz de yapın.
Oy ver lan. Ya ben bunu susturayım.
Vallahi asılacağım abi. Her el asılıyorum. Of.
<laughs>
İslam seni attı amına.
Var ya.
Şimdi bordo yapalım.
Aa tüm boylarımı
Ver orada ver pompacıya orada ver.
Abi ver ver pompacıya ver amına koyayım.
Pompacıya ver.
Ya değil mi lan?
Lan pompacı katil pompacı.
Değil.
Pompacı Sprit katil amına koyayım.
Oğlum pompacı pompacı.
Oğlum nasıl pompacı oğlum?
Pompacı oğlum bana güven.
Abi unutmayın beni öldürecekler.
Önümde öldürdü.
Pompacıyla Sprit katil.
Oğlum Ninja dedin ya gerizekalı. İslam sen Ninja dedin şimdi nasıl ben oluyorum?
Lan oğlum pompacı ya.
Pompa bir
Pompacıyı ben önümde öldürürken gördüm ya.
Oğlum niye?
Bu arada benim neydi amına koyayım ninja?
Amına kodumun cevişi.
Ben İslam abi vente atlarken gördüm de neyse.
Lan söz.
Ne bassana ya.
Bu arada açıyorum elektriği.
Açtım.
Bordo yok, impostor ben kovalıyor.
Açtım abi. <laughs>
Az pompacı az.
Oğlum İslam'ı öldürmüşler.
Aa!
<laughs> Geri zekalı amcık ya.
Yolu ya.
Amına. <laughs> Geri zekalı ya.
Bir de diyor ya İslam'ı öldürmüşler diyor. <laughs> Vay canına. <laughs> Versene ya pompacıya.
Oğlum. Oğlum çatır çutur İslam'ı sikmişler ben size söyleyeyim.
Pompayı
Bu arada
Kim sikti acaba?
versene. Tam
Acaba İslam
İsminin hakkını
pompa.
abinin acaba İslam abinin yarrağını yalamayı seven biri mi öldürdü İslam abi diye düşünürken evet tabii ki de o.
veriyor.
Abi pompacı ne yapar?
İsminin hakkını veriyor pompacı.
Pompa yok.
Diğeri de Split amına koyayım ya.
Mesela.
Ya niye senin ağzına sıçayım.
Ya siktir oğlum sen salak.
Bitti oyun bitti Arda'yla Muti.
Bir de şey diyor ya.
Ninja oğlum.
Oğlum İslam'ı öldürmüşler.
Abi var ya vallahi bak.
Ninja.
Oğlum diğeri Arda mıydı? Oğlum fake attım.
Ya ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım?
<laughs>
Dört elde
Yok.
Ona fake attım.
random öldürdüm. Ne yaptım ya?
Arda mıymış?
Ben değildim, Ninja'ydı amına koyayım ya.
Hiçbir şey yapmıyordum.
Oğlum.
Ölüp ölüp duruyorum. Asılı basılı.
Ninja mıydı?
Oğlum.
Evet ben değildim oğlum.
Ninja.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Bok yolunu öldürmüşler.
Allah'ım var ya.
Oğuz abi hedeli kabul için soksan abi.
Be.
Kesene beni chat. Beyler.
Adam pompacı kesiyor.
Tamam mıyız?
Oğlum herkesi ben kesiyorum. O kimse adam öldürmüyor ki amına koyayım. Ninja salak.
Öldüremiyorum ki. Öldüremiyorum abi. Öldüremiyorum.
Tamam mıyız herhalde bu?
Adam asılıyor ya.
Abi gel sikiş makinesi online. Ver abi. Allah bela. Orospu çocuğu. Bak senin.
Çık çık ben imposter.
Ah.
Çıkma çıkma şaka yap.
<laughs> Ya oğlum sikeyim ya. Çok saçma kanka.
Ben de bu arada imposter bence bozalım oyunu.
Her oyun aynı muhabbet ya.
Üç elde üst üste geliyor.
Ciddi misin lan?
Bozalım mı abi?
Yok lan yok, Sipit abi öldürdü.
Spit ne yapıyorsun?
Ananı siktir.
Alo.
Yukarıda Arda Gökhan, Arda Gökhan.
La ben aşağı
Biz dört kişiydik.
Yok ya, yalan konuşma.
Ya abicim.
Ya siktir git ya.
Bir dakika, ben İslam abi, Sipit'le Gökhan abi vardı.
Ninja yine mi katilsin?
Sipit abi öldürdü reportları. Aynen,
İslam abi sen mi katilsin, Ninja mi katil abi?
Ha Sipit abi hadi ya.
Bir tane self report yaptı, beyninizi kullanın.
Ver, ver.
Salak mısın oğlum?
As as as. Sikerim ya. Böyle oyun mu olur oğlum?
Ver abi salağa aklınca kendinize fikir üretmiş.
Aklınca bize oyun yapacağını sanıyorsun. Bir
Yarrağı yiyor.
Spo kardeşim skip veren siktir git.
Abi vereceğim bir saniye. Ya Muti sen gündelik olarak bahçeye sıktın mı?
Evet. Sıçma saatim daha değil kardeşim. Bir saat sonra. Kalk. Kalk kalk. Yürü.
Spirit abi diğeri kimde?
Senin ağzına yarrağı vereceğim.
Diğeri de Arda. Diğeri de Arda. Asın. Asın ipi. Arda.
Oğlum böyle oyun mu oynanır ya? Sikeceğim ama.
Oğlum niye oğlum hemen adam öldürüyoruz? Ben anlamıyorum ki amına koyayım ya.
Oğlum neden adam öldürmeyi bırak buna mikrofon açık oyun oynuyoruz lan.
Kapa şu mitleri.
Dolaşma oynuyoruz.
Oğlum diğer impostor belli, kapatsak ne olur?
Arda Arda.
Ben değilim abi.
Vallahi Arda. Kur'an çarptı Arda.
Vallahi diyor gençler. Nasıl savunuyor kendini?
Arda gel öldür kardeşim beni. Dayanacak gücüm kalmadı. Gel. Elektriğin kapısının önündeyim gel.
Düğmeye bas abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İslam abi öldürmüşler.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bordo gözümün önünde İslam'ı öldürdü.
Beyler bak ipucu vereceğim bir saniye. Bak anlatıyorum beni bir dinle. Beni bir dinle. Beni bir dinle Muti.
Anlat abi, nasıl öldü?
Bak ipucu veriyorum.
Evet.
Bak şaşı, bacakları çarpık, bacakları çarpık, elleri yamuk, böyle elleri yamuk, torbacılık ana görevi.
Abi bir git. Yalan.
Kim bu?
Kokoreç arabası.
Orada verin amına koyayım.
Bak söyleme, isim vermeden raportlayın. Bak isim vermeden raportlayın.
Tamam Bordo işte. Verin abi, isim vermiyoruz. Oğlum Bordo gözümün önünde öldürdü ha bu arada İslam'ı. Arda değil.
Oğlum Discord'da tek şaşı var, o da Arda.
Ben şaşı değilim amına koduklarım.
Oğlum Arda. Oğlum bu arada Arda'nın şaşı olmasının sebebi gırtlaklıyor ya.
Görüşürüz lan, bay bay.
Arada sırada kimse ölmedi oğlum.
Abi ben şaşı dediniz, Muti abiye verdim yani işte onu dediniz zannettim.
Sen salaksın.
Kapatacağım.
Oğlum diğer oyunu impostor olabilirim. Olmazsa çıkarım.
Arda öldür öldür birbirimizi.
Arda.
Ha bu oyun bitecek.
Arda torbacı oldu.
Ha bu oyun benim impostor olmam lazım. Başka şansım yok.
Ya niye ışık elektrik?
Ya oğlum elektriği ne içiyorsun geri zekalı.
Arda'nın canı sıkılıyor amına.
Yeter sikerim lan.
Yıldım ya.
Arda bir Gel beni öldür kardeşim.
Neredesin?
Sikeceğim Among Us oyunu çıkarın sikeyim ya.
Gel lan. Ofis kapısının girişindeyim amına koyayım. Gel Allah aşkına öldür. Basmayın düğmeye sikerim, ölmek istiyorum artık. Gel öldür beni amına koyduğumun Arda.
Ya amına kodum basmasana.
Mal oğlum bu çocuk ya.
Aa, Ninja asabilir miyiz abi?
Ninja asar mısın abi? Düğmeye bastığı için boş yere. As
Hadi Arda'ya verelim de bitsin ya.
25 saniye bile bekleyeceğiniz.
Arda'ya verelim bitsin gerçekten bitsin lütfen ya.
Aynen.
Abi bu arada bok gibi oynuyorsunuz, canım sıkıldı. Yeter, sikeceğim yapacağın işi ya. Adam gibi
Vallahi benim
Siz imposter'ın sikka var. Ben de sıkıldım.
Senin takım arkadaşı sen ispiyonladı ağlama.
Ya Sprit senin
Oğlum 2 gündür üst üste bana imposter gelmiyor ya. Bir de bir şey
Ya İslam abi.
Yes benim imposter oldum.
Mikrofonunu aç lan.
Efendim.
Sen oldun.
Abi Uncharted oynamayacak mısın?
Oynayacağım. Şu an ben bunu oynamak istiyorum. Çok keyif alıyorum.
Tamam, okey.
Burası bundan amına koyayım.
Impostor olana kadar oynayacak ya.
Ya oğlum ne alakası var? Bak gıkım çıktı bir imposter olmadım ben.
Hayır.
Evet.
Ya.
Herkes bu telaşı herkesi söyledi amına koyayım, daha ne oldu?
Yok kimseye söylemedim.
Vallahi böyle
Yok abi.
Tamam beyler. Bak bu son oyun olsun.
Düşsün parçalasın amına
Tamam mı? Tamamen tirat olsun. Tam son oyun tirat. Ben sonra geçeyim şey Uncharted öne geçeyim.
Abi bak bir şey söyleyeyim, cidden bir orospuluk var bak. Cidden bir orospuluk var.
Sen imposter.
Ana bana atsa.
Ya başlayalım mı?
Abi İslam abi öldürün direkt oyun bitsin.
Ya başlayalım.
Gel bekliyorum ya gel. Bak burada meydanda bekliyorum, zıplıyorum bak.
Ben de beni de sikin artık görev yapmaktan sağ kolum yoruldu.
Kim katildi abi?
Bu arada niye böyle bir şey yaptın?
Kardeşlerim bir dakika, oyundaki imposterlar kimdi?
Son belli.
Abi ben de Spikes.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir, neden olmasın lan?
Lan.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Lan.
He lan.
Nasıl oluyor biliyor musun? Sprit bugün çok yaladı ondan dolayı. Yaladı ve
Hayır öptüm hayır ben geçiyorum PlayStation'ı.
Oğlum sen Gitmedin mi lan? Siktir git
Hadi abi.
Yes.
Hayır ben geçtim PlayStation'ı.